Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere babalarımızın özel günlerinde verebileceğimiz ucuz malzemeler kullanarak kolay hediye fikirleri vereceğim. İsterseniz hemen hediyelerimizi yapmaya başlayalım. İlk olarak bu şekilde porselen desensiz bir bardağı tercih ettim ve bunun üzerine şimdi porselen kalemiyle bir bıyık figürü çizeceğim. Daha sonra da arka tarafına yazı yazarak kalp deseni çizeceğim. Sizler de bu şekilde porselen bardakların üzerine istediğiniz figürleri çizip sevdiğiniz yazıları yazabilirsiniz. Ben öncelikle bıyık figürü çizeceğim için bıyığın kalıbını bir A4 kağıdı üzerine çizdim ve keserek hazırladım. Kestiğim bu kalıbı daha sonra bardağın üzerine selebantla yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra da porselen kalemiyle dikkatli bir şekilde içini dolduracağım ve daha sonra kalıbımı çıkararak kenarlarını yine kırmızı porselen kalemiyle kontürleyeceğim. Böylece bıyık figürümü tamamlamış olacağım. Kalıbın kenarlarından dışarıya taşan kısımları ıslak mendille silerek düzeltiyorum. Kenarları tekrar çizerek düzgün hale getiriyorum. Bardağın diğer tarafına da istediğim yazıları yazıp kalp deseni çiziyorum. Kupa bardağımızı tamamladıktan sonra üzerindeki desenlerin kalıcı hale gelmesi için 150 derecelik fırında 30 dakika kadar pişirmemiz gerekiyor. Böylece bardağımızı da tamamlamış olduk. Bence gayet güzel oldu. Şimdi bir kart hazırlayacağız. Bunun için dikdörtgen bir fon kartonu kullanıyorum ve kartonu bu şekilde ikiye katlıyorum. Katladıktan sonra yukarıdan aşağıya 3 santimlik kısmı cetvelle çizerek kesiyorum.
Gömlek şeklinde bir kart hazırlayacağımız için bu kısımda gömleğin yakalarını yapıyoruz. Bunun için üst taraftan 6'şer santimlik işaret bırakıyorum. Alt taraftan da yanlara gelecek şekilde 5'er santimlik çizgi çiziyorum ve alt taraftaki çizdiğim yerleri makasla kesiyorum. Üst taraftaki işaret bıraktığım yerlere denk gelecek şekilde de hafif çapraz bir şekilde katlayarak gömleğin yakalarını oluşturmuş oluyorum. Yakanın ucundaki fazlalıkları keserek böylece yakayı tamamlamış oluyorum. Şimdi kare şeklindeki desenli bir kartondan kravat yapacağım. Öncelikle uçak yapmış gibi sivri ucuna denk gelecek şekilde iki tarafı karşılıklı olarak katlıyoruz. Şimdi kağıdın arkasını çevirip kravatın düğüm kısmını oluşturacağız. Bunun için sivri kısmı aşağı gelecek şekilde katlıyoruz ve ucunu tekrar alta doğru kıvırıyoruz. Tekrar arka tarafı çevirip yanlardan katlıyoruz ve böylece kravatımızı tamamlamış olduk. Kravatımız da tamamlandığına göre artık kravatı gömleğin üzerine yapıştırabiliriz. Ben kartonum kalın olduğu için silikon tabancasıyla yapıştırdım ama siz isterseniz normal yapıştırıcıları da kullanabilirsiniz. Ben kravatta gördüğünüz gibi bu şekilde desenli karton kullandım ama sizin bu şekilde desenli bir kartonunuz yoksa siz normal renkli bir A4 kağıdıyla da yapıp üzerine kalemle desenler çizebilirsiniz. Gömleğimizin yaka düğmelerini de yapıştırdıktan sonra gömleğin dış kısmını tamamlamış oluyoruz. Şimdi kartımızın iç kısmını süslemeye başlayabiliriz. Bunun için öncelikle ben her iki tarafa da yazı yazabileceğimiz iki tane post-it sayfası yapıştıracağım. Yalnız kağıdın üzerine yapıştırıcı lekesi çıkmaması için ben bu kısımda yapıştırıcı olarak çift taraflı bant kullandım. Kartın boşta kalan kısımlarını elimde bulunan kalpli stickerlarla süsleyeceğim. Siz isterseniz bu şekilde farklı stickerlar da kullanabilirsiniz veya kalemle istediğiniz, sevdiğiniz desenleri çizip yazılar da yazabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Gömlek şeklindeki kartımızı da tamamladığımıza göre şimdi diğer hediyemize başlayabiliriz. Ben bu hediyemizde evde işe yaramaz bir kavanozu kullanacağım. Bu kavanozun içerisine postitleri kullanarak sevdiğim sözleri yazacağım.
Sevdiğim sözleri yazdıktan sonra post-it sayfalarını tek tek kopararak silindir şeklinde kıvıracağım ve jütiple bağlayarak kavanozun içerisine koyacağım. Siz jütip yerine isterseniz kurdale de kullanabilirsiniz. Kavanozun içerisine koyacağım kağıtlarımı tamamladım. Şimdi son olarak kavanozun üzerine ve kapağına keçe sticker'dan süs yapıştıracağım ve böylece kavanozlu hediyemi de tamamlamış oluyorum. Şimdi sonuncu hediyemizi yapmaya başlıyoruz. Ben sonuncu hediyemizde keçeden bıyıklı bir araba süsü yapacağım. Bıyığın her iki tarafının dengeli olması için keçeyi ikiye katlayarak sadece bıyığın yarım kısmını çiziyorum ve kesiyorum. Kestikten sonra aynısını yine keçenin üstüne koyarak ikinci bıyığı kesiyorum. Her iki parçayı üst üste koyup fazla olan kısımları tekrar keserek düzeltiyorum. Şimdi kestiğimiz parçaları üst üste koyarak iğneyle dikeceğim. İsterseniz yapıştırabilirsiniz ama ben yapıştırınca çok fazla düzgün olacağını düşünmüyorum. Bence dikerseniz daha iyi olur. Aynı zamanda yanlardaki bu dikiş güzel bir görüntü oluşturuyor. Ben o yüzden dikmeyi tercih ediyorum. Dikerken ipliği sürekli iğnenin üstünden doluyoruz ve böylece kenarlarda güzel bir dikiş elde etmiş oluyoruz. Parçaları yarıya kadar diktikten sonra boncuk elyaf dolduruyoruz. Sizin boncuk elyafınız yoksa pamukla da doldurabilirsiniz. Yarısına kadar olan kısmı doldurduktan sonra dikmeye devam ediyoruz. Tam orta kısma gelince araba süsümüzü asmak için bir askı yapacağız. Ben bunun için gümüş renkli ince bir kurdale kullandım. Siz de yine bu şekilde istediğiniz renkteki bir kurdaleyi kullanabilirsiniz. Kurdaleyi iki keçenin arasına koyarak dikiyoruz.
Dikerken ara ara elyaf doldurmaya devam ediyoruz. Dikişi tamamladıktan sonra ipi kesiyoruz ve ipin dışarıda kalan kısmını bir tığ yardımıyla içeriye doğru çekiyoruz ve böylece gizlemiş oluyoruz. Bıyığımıza son olarak daha şirin bir görüntü kazandırabilmek için her iki taraftan hareketli göz yapıştıracağım. Bıyığımızı araba süsü olarak kullanacağımız için ben gözlerin her taraftan gözükmesini istiyorum. O yüzden hem ön tarafa hem de arka tarafa bu şekilde hareketli göz yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, böylece sonuncu hediyemizi de tamamladık. Bence çok şirin oldu. Bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş olduk. Bu videoda sizler için babalarımızın özel günlerinde verebileceğimiz ucuz malzemelerle çok kolay hediye fikirleri vermeye çalıştım. Öncelikle bir kupa bardak hazırladık. Daha sonra fon kartonundan ve elimizdeki stickerları kullanarak bu şekilde çok güzel gömlekli ve kravatlı bir kart hazırladık. Kartın içerisini siz istediğiniz şekilde doldurabilirsiniz. Üçüncü olarak elimizdeki bir kavanozu değerlendirerek kavanozun içerisine çok güzel sözler yazdık. Eminim bu sözleri okuyan kişiler çok mutlu olacaktır. Siz isterseniz bu sözler yerine kavanozun içerisine çikolata veya şeker de yerleştirerek hediye edebilirsiniz. Ve son olarak bu çok şirin bıyıklı araba süsünü yapmış olduk. Sizler isterseniz bu hediyeleri daha farklı sevdikleriniz için de yapabilirsiniz. Umarım bu fikirler işinize yarar ve sizler için faydalı olur. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.